Aa, yıldız kaydı.
Ah gördüm. Bak şurada.
Lan hadi oğlum.
Nerede? Ya bak şurada gördüm.
Sallamayın lan.
Anam yıldız kayınca dilek tutun derdi. Siz de tutun lan.
Tuttum.
Ben de tuttum.
Kara var ya kara. Kesin hiç bitmeyecek yemek dilemiştir. <laughs>
Yok oğlum, hiç ayrılmayalım diledim.
Ya yerim seni.
Gel lan buraya.
O kayan yıldız nereye gitmiştir?
Ne bileyim oğlum, karanlıkta kayboldu.
Onun yıldız arkadaşları da amma rahat ha. Hala parlıyorlar. Sen kaybolsan ben senin peşini ararım.
Ben de seni arardım.
Vallahi de.
Vallahi. Hem sen türkü söyler dururdun. Türküyü izler seni bulurdum.
Hatırım çiğnendi, kalbim kırıldı, ömrümün derdidir benim meselem.
Of Zıpkın ya, yine başladı bu.
Meselem, alın yazım gibi meselem, kırık sazım gibi meselem, iki gözüm gibi meselem, meselem.